Evet. Eyvallah. Arşivleri.
Evet. Türkiye'nin aslında çok ciddi sosyologlar
Dal olarak da psikoloji.
Evet, yani güzel bir ikili.
Ahmed Cevad, Azerbaycan Milli Marşı'nın yazarı, aynı zamanda Çırpınırdın Karadeniz şiirinin şairi. Şair olmanın ötesinde bir Türk aydını, eylemci bir Türk aydını, savaşçı bir Türk aydını, Türk milli mücadelesine çok önemli katkıları olmuş. Özellikle Balkan Harbi'nde gelip Türkiye'de savaşmış. Kardeş Kömeği adı altında savaş mağdurlarına yardımlar getirmiş. Türkiye Anadolu Türklüğü ile Azerbaycan Türklüğü arasında Türk dünyası sevdası ile ilgili çok büyük hizmetler yapmış bir Türk aydınıdır. Ahmed Cevad sembol bir isimdir. Ahmed Cevad da kurşuna dizilerek şehit edilenlerden, hatta işkenceyle önce şehit edilenlerden. Ahmed Cevad Enstitüsü ile birlikte hem Azerbaycan-Türkiye dostluğu, hem Azerbaycan-Türkiye ve Türk dünyası kader birliği, kültür, sanat, edebiyat ve duygu birliğiyle, mefkure birliğiyle özellikle Türkiye kamuoyunda, Türk dünyasında daha çok tanınsın arzusundayız. Özellikle Ahmet Cevat'la Çırpınırdın Karadeniz bütünleşmiştir. Özelde de artık Türkiye'de sadece bizim cami olarak ön planda daha çok okuduğumuz ama artık Türk dünyasının her yerinde kabul gören Çırpınırdın Karadeniz Marşı'nın şairi olması ve Türkiye'de neredeyse Milli Marş'ın okunmasından sonra en fazla okunan marşlardan birisi olması, bu duygu birliğiyle yapılacak faaliyetlerde aldığımız kararla birlikte biz 8 Ekim 1924'te Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kars ziyaretinde Kafkaslardan gelen bir Azerbaycanlı ailenin akordeon eşliğinde Atatürk'e ilk kez Çırpınırdın Karadeniz'i icra ettiği bilgisine sahibiz belgelerden. Onun 100. yılı. Yani sonbaharda, Ekim ayında 2024'te Çırpınırdın Karadeniz Marşı'nın Türkiye'de okunusunun 100. yılında görkemli bir konser yapmayı, Türk dünyasından sanatçıları davet etmeyi, Çırpınırdın Karadeniz'in her bir beytinin Türk lehçelerinden birisinin aksanıyla söylenebildiği, Ahmed Cevad eserlerinin icra edilebildiği bir konser organizasyonuyla bu duygu birliğini artırmak istiyoruz. Onun yanı sıra Ahmed Cevad ve 1937 represyaya maruz kalan aydınlarla ilgili akademik olarak bir sempozyum tertip etmeyi, bu konuyla ilgili Türk dünyasından misafirleri ağırlamayı ve Türkiye'de de dijital ortamlarda oluşturacağımız enstitünün web sayfalarında sürekli bilgileri diri tutarak bu hakikatleri, bu gerçeği icra etmeye çalışacağız. Çünkü biz tarihi sadece geçmişin kalıntıları olarak görmüyoruz. Yaşananların bugünü aydınlattığını ve oradan alınan ilhamla doğruluşu, bugünü etkileyişi ve bugünden de yarını aydınlattığına inanıyoruz. Biliyorsunuz Türk dünyasındaki sıcak gelişmeler tarihin ve talihin dönüm noktasında Türklük önemli bir zaman diliminden geçiyor. Artık Türkler tarihte birbirleriyle kavga ederek anılırken bugün kendi arasında kavga etmeden uzlaşma zemininde birlikte gelecek arıyorlar. Bu birlikte gelecek arayışı bugün Türk Devletleri Teşkilatı'nı ortaya koydu. Türk Devletleri Teşkilatı'nın alt birimlerinde pek çok faaliyetler yapılıyor. TÜRKSOY, Türk Dünyası'nın UNESCO'su gibi Türk Dünyası kültürel faaliyetlerini takip ediyor. Biz de Ahmed Cevad Enstitüsü olarak bu faaliyeti Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in himayelerinde, her ne kadar Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde faaliyet göstersek de akademik ve kültürel çalışmalar, sanatsal çalışmalar ağırlıklı olarak devam ettirip katkıda bulunmaya çalışacağız. Bununla ilgili hem yeni gençliği, Türk dünyası gençliğini bilgilendirmek, heyecanlandırmak, farkındalıklarını artırmak, hem de bu gelecek arayışında milli kimliğimizin bu postmodern ve post-true çağda kimliklerin, milli devletlerin, kültürel yapıların kendi içerisinde çok farklı zeminlere doğru evrildiği bir ortamda Türk gençliğine ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaksın. Bak sanatın, edebiyatın, estetiğin, aile değerlerine saygının hepsi senin mazinde, atalarında hem de çok yakın bir dönemde var diyeceğiz. Bir de artık Türkiye'de, Türkiye Türklüğüyle sınırlı 81 vilayetle, 780 bin kilometre kareyle, 85 milyonla sınırlı bir coğrafya değiliz biz. Bu bizim siyasi sınırımız. Ama bizim kültür ve medeniyet sınırımıza baktığımızda bu 20 milyon kilometre kareyi bulan, dünyanın üçte ikisine mührünü vurmuş büyük bir Türk dünyası coğrafyası var, Turan coğrafyası var. O sebeple bizim medeniyet coğrafyamızın ve medeniyet coğrafyamızda filizlenmiş olan millettaşlarımızın, bizim iklimimizde yeşermiş olan gönül coğrafyamızdaki, bizim kültürel iklimimizde var olan milletleri de topladığımızda dünyanın krize girdiği, medeniyet krizine girdiği ortamda insanlığa yeniden bir ses ve nefes verebilme potansiyelimizin olduğunu hem Türk gençliğine hem Türk dünyası gençliğine hatırlatmak istiyoruz. Bizim nihai arzumuz Ankara merkezli bir siyaset, Türkistan merkezli bir medeniyetle Türk dünyasının birikiminin sadece Türk dünyasının sorunlarını değil, bugün krize girmiş insanlığın sorunlarını da çözeceğini düşünüyoruz.